Arkadaşlar suya dalalım mı? Bakın. Ne yapıyorsun? Ya her yer ev su olmuş. Su içinde ev. Su içinde.
Seninle PlayStation oynayalım mı?
Gel be, gel be. Gel.
PlayStation
Gel kameraya gel.
Şuradaki kulu oynar mıyız?
<laughs> Suyun içine dal. Oy, oy. Kafamı yıkayacağım.
İkimiz de aynı boydayız.
Yo.
Bak ama bak bir şey diyeceğim.
Hem
Annem okula gitti, burada kahve ediyordu. Onları ayrılmaya gitti.
Öyle bir şey yap. Oldu mu vallahi? Bulmamız lazım. Biz bulmayız. Suyun içine dalacağım.
Seninle bunu oynayalım mı?
Arkadaşlar. Her yerim su oldu.
Bence bu yeter.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı.
Ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Hadi bunu şimdi YouTube'a gönderelim.
Shorts. Bye bye.